Hocam bizi davet etti. Hamburg'dan geldik. Bu odada gerçekten başka bir koku, bir maneviyat var. Şimdi AdemSevgi hocamın evindeyiz. Muhteşem bir oda var. Hocamın
Aslında muhteşemliği yok ya. Basit bir şey var. Değişik taş hastalığı var bende. Gördüğünüz gibi. Şunlar Filistin'den. Filistin dünyanın en zengin taş madenine sahip olan ülke. Gördüğünüz gibi şurada yaklaşık 40 çeşit taş var. Bunların hepsi Filistin.
Allahu
Efendim, babadan kalma köstekli saatler. Bunun hastalığımız var. Dünyada nereye, hangi ülkeye gittiysem o ülkenin taşlarını aldım getirdim. Mesela burada kristal taşlar var. Efendim kendi ülkemden dahi var. Yani Türkiye'mizden de var. Yaylalardan var. Çok ilginç böyle mesela bakıyorsun.
Subhanallah.
Taş taş içerisinde kristal. Bunların hepsinin numaraları, isimleri var. Mesela şurada aynı şekilde bir taş dışarıdan bir mermer gibi görünüyor ama içe çevirdiğiniz zaman farklı renkler. Bunlar silahlar işte eski antik silahlar, yüzükler var, hediyeler o gelenler. Şu gördüğünüz Hudeybiye'de Ebu Cehil karpuzu denilen karpuz.
Ebu Cehil. Allahu
Bunun içerisinde taneler vardı ve bu taneler her sabah 7 tane aç karnına yerse basur, tok karnına, aç karnına yerse şeker dengeler. Tok karnına da olursa basur hastalığına iyi geldiği söyleniyor. Ama tabii bilemiyorum nedir ne değildir. Bunlar deniz kabukları. Bazen sahillere falan gittiğimiz zaman aslında bugünkü gençleri telefonlar, bilgisayar oyunları maalesef kör haline getirdi. Dünya izlemek lazım. Gidiyoruz, geziyoruz. Gittiğim yerlerde mesela şurada çok ilginç. Tabii mesela bir taş.
Evet.
Nereden söylemeyeceğim.
Söylemeyin. Evet.
Nereden olduğunu söylemeyeceğim.
Çok özel bir yerden.
Çok özel bir yerden.
Ben biliyorum. <laughs>
İçerisi kristal gibi yine.
Allahu.
Yani bunları görmek gerekiyor. Efendim. Dediğimiz gibi yine deniz kabukları. Arkasından şu singer, deniz singeri. Sevdiğimiz bir insan hediyesi.
O da çok ilginç hocam ya.
Evet, deniz singeri.
Allahu Ekber.
Biliyorsunuz bunlar canlıdır.
Evet.
Sanırım yumuşak olur ama denizden çıkardığınız zaman kaya gibi sertleşir böyle. Eski Ali Atik kardeşim var daha doğrusu.
Evet, tanıyorum, evet, teşekkür ederim.
Ali Atik kardeşimizin hediyesi.
Evet, biliyorum.
Ormanlardan toplamış bunu.
Güzel fotoğraf çeker.
Evet. Kendi ülkemizden, yaylalardan dediğim gibi taşlar var. Şu kayısı ağacından çıkan ne diyoruz ona biz?
Evet.
Su demeyelim de oradan kaymak gibi bir şey akar. Bu Bal diyelim.
Bal diyelim.
Onun tesbih olur oradan.
Kayısı balı. Evet.
Tesbih yaparlar mesela. Bunlar kayısı ağacının efendim ağacından çıkan o tesbih suları. Onun dışında neyimiz var? Babadan kalma. Ben bundan tıraş oldum. Babam beni bundan tıraş ederdi. Böyle gördüğünüz gibi.
Subhanallah.
Baba hatırası, baba.
Sesi bile babayı hatırlatır değil mi hocam?
Baba yadigar. Evet, tık tık tık. Tesbihler var. Daha bunları düzeltmedim ama tesbihlerimiz var. Efendim taşlar var dedik.
Şurada asıl tespihler var.
Evet, şurada bunlar orijinal kehribar tesbih. Efendim şu. İşte hediyeler, kendi gördüğümüz, aldıklarımız vesaire falan. Bu Afrika'da hastane görevlisi giden Hüseyin kardeşimiz var bizim.
Evet.
Yurdakul, Hüseyin Yurdakul kardeşimizin hediyesi. Efendim, onun dışında neyimiz var? Tabii bunlar Kabe'den hediyeler.
Elhamdülillah. Kabe örtüsü.
Mekke Medine'den. Yine bir Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Yani böyle bu tür şeyleri severiz. Şurada da çok ilginç, bunları göstermedim tabii ama. Mesela yüzük. Osman abi, das ist Ring von Aksa. Hı?
Mescid-i Aksa.
Yüzüklerimiz var. Bunları daha yerleştirmedik.
Filistin.
Mesela şurada farklı bir yüzük. Yine Sultan Miğferi, Selçuklu dönemine ait. Efendim, bunlar Türkiye'den, bu özel bir yerde.
Onlar Türkiye'den mi hocam?
Mesela şurada bir çok eski ama tarihi bir yüzük. İçerisinde yeşil kubbe var. Efendim, yerleştirilmiş. Böyle yani böyle antik, hani antik işler derler ya, o.
Evet.
Onun dışında kitaplarımız, yani bizim burada şunu belki şemsiye nedir diye sorarlar. Bizim YouTube yayınları yaptığım yer burası.
Evet.
Bunlar böyle yani Hüseyin kardeşim.
Allah razı olsun hocam.
Buralar bizim işte biraz. Ha bunlar da bizim şeyden, Hollanda'dan Hasenat TV biliriz.
Hacivat Karagöz.
Ömer Atıf'a da şey olsun.
Evet biliyoruz.
Hacivat Karagöz bunlar.
Evet.
Efendim o gönderdi bize.
Güzel.
Onun dışında da böyle işte.
Şiir yarışması birincisi.
Evet, bir şiir yarışması olmuştu. Onlar çok elhamdülillah teşkilatımızın vermiş olduğu plaketler vesaire vesaire.
Şiiri hatırlıyor musunuz hocam?
Evet, Peygamber Efendimiz'e yazdığımız bir şiirdi.
Yazın birazını alabilir miyiz?
Seni anlatmaya satırlar yeter mi sultanım?
Allahu Ekber.
Sana hasret kalan bir dile sahibim. Kalemim çaresiz, sözlerim kifayetsiz. Seni anlatmaya satırlar yetmez sultanım. Böyle bir şiirdi.
Elhamdülillah.
Öyle işte.
Evet, burada hocam bizi davet etti. Hamburg'dan geldik.
Bu odada gerçekten başka bir koku, bir maneviyat var.
Teşekkür ederim. Kendileri bizim Miraç kafilesinde beraberdik.
Evet.
Aus Hagen mi? Ya, Iserlohn.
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 Iserlohn'dan geliyor.
Evet.
Efendim, güzel bir dostumuz oluştu. Cenab-ı Hak tekrar o beldelerde buluşmayı nasip eylesin inşallah.
Amin. Evet, Osman abi, wie fandest du die Umrah, die wir gemacht haben?
Umrah war super.
Ama Übersetzer.
Übersetzer war nicht so.
Übersetzer war.
<laughs>
Aber gut, war trotzdem war super. Ich hoffe, dass inshallah nochmal zusammen dahin.
Alhamdulillah. Hast du immer noch dieses Gefühl immer noch von da, ne?
Das Gefühl immer noch da.
Unbeschreiblich.
Das Problem ist, dass einmal, ich fühle mich gar nicht mehr wohl hier.
<laughs> Oh, Allahu Ekber.
Das ist das Problem jetzt. Zum Glück habe ich noch ein paar Tage ein bisschen freigenommen, aber Gedanken sind immer noch dahin.
Elhamdülillah, inşallah. Velhamdülillah Rabbil Alemin. Bremen'den selam olsun.
Bir daha düşer mi yolum Kabe'ye? Kaldırdım ellerim, ağladım yâre. Bir daha düşer mi yolum Kabe'ye? Kaldırdım ellerim, ağladım yâre. Hacerül Esved'e diktim gözümü, Zemzem-i şerifle yudum yüzümü. Mevlam kabul eyle her niyazımı. Durmasın yaşlarım, çağlasın yâre. Mevlam kabul eyle her niyazımı. Kaldırdım ellerim, ağladım yâre. Arzulayıp geldim, can feda olsun. Hayaline bile can feda olsun. Altın oluk sana elveda olsun. Durmasın yaşlarım, çağlasın yâre. Hacerül Esved'e elveda olsun. Durmasın yaşlarım, çağlasın yâre. Hacerül Esved'e diktim gözümü, Zemzem-i şerifle yudum yüzümü. Mevlam kabul eyle her niyazımı. Durmasın çağlasın yaşlarım yâre.
Mevlam kabul eyle her niyazımı. Kaldırdım ellerim, ağladım yare.